Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Oyuna başlamadan önce çekilişlerimiz var. Videoyu sona kadar izlemeyi unutmayın. Küçük bir sürprizimiz var. Bir aylık bir sürprizimiz, bilginiz olsun. Ee, ve güzel hediyelerimiz olabilir. İlerleyen zamanlarda bilginiz olsun. Yapmanız gereken şeyler çok basit arkadaşlar. İlla çekiliş olmasına gerek yok. Kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız, yorum yapmanız, paylaşmanız, beğenmeniz. Bunlar zaten bir nevi bir çekilişe katılmışım manasında bir şey oluyor arkadaşlar. Ee, büyük çekilişleri en sona saklayacağım. İki tane çekilişimiz var ayrıca. Şimdi ben bunu bir aylık olarak bir çekiliş yapmak istiyorum. Bu çekilişi beğenmeyen kardeşlerimiz olacak. Vallahi hiç kimse kusura bakmasın. Kanalın izlenmesini bir dönüp baksınlar. Hani ben bu kanalın izlenmesine göre bu çekiliş bilene normalde yapamayacağım bir çekiliş ki keza cebimden vereceğim bir çekiliş. Ben burada e, gerçekten de bir şeyler yapabilmek istediğim için bir şeyler yapmak istiyorum ve cebimden harcıyorum. Ya bana destek çıkan olacak mı zaten bu videoda belli olacak. beş kişiye ödül vereceğiz. Bu ayın yirmi dördü, yani bugün yirmi dördü, yirmi dört Ekim'de bu çekiliş sonuçlanacak. yirmi dört Ekim ne zamana denk geliyor bilmiyorum. yirmi dördünde sonuçlanmasa bile ne hafta sonunu büyük ihtimal denk getiririm. Yani Ekim'de bu sonuçlanacak, bilginiz olsun. Bir aylık bir çekilişimiz olacak. Sadece üç kişiye ödül vereceğiz. Bilginiz olsun. Birinci olan kişiye yüz T L, ikinci olan kişiye elli T L, üçüncü olan kişiye yirmi beş T L ödül verilecek. Yapmanız gereken görevler çok basit. Videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, yorum yapmanız. Bol bol yorum yapın. Bu bir küçük çekiliş arkadaşlar. Bunu yapmanız için gerçekten de hani büyük bir şey istemiyorum. Abone olmak ücretsiz. Yani benim vereceğim para senin cebinde kalacak. Ama tabii bunu beğenmeyen kardeşlerimiz mutlaka olacak. Çünkü hani kanalımızın abonesi bir milyon. Aylık yüz bin lira maaş alıyorum sanki. Aylık yüz bin lira kazancım var YouTube'da. O yüzden beğenmiyorlar kardeşlerimiz. Sağ olsunlar, gerçekten de o kardeşlerimize de çok teşekkür ediyorum. Biz YouTube'dan doğru düzgün para kazanmadık. Cebimize beş kuruş para atmadık. Ama YouTube'a, yani siz güzel insanlara küçük de olsa cebimden bir nebze de olsa hediye vermek istiyorum. Yapmanız gereken görevler çok basit. Çok zor görevler vermiyorum. Abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Bakalım kaç kişi bunu yapacak. Bir ayın sonunda ben bu videonun içinden seçeceğim bu arada o kişiyi. Bilginiz olsun. Ee, Onun dışında iki tane büyük çekilişimiz var. Bu beğenmeyen kardeşlerimiz için yaptığımız büyük çekilişler. Bu çekilişlere katılmak istiyorsanız da katılabilirsiniz. Bunlar ayrıca çekilişlerdir. Ee, yani bu çekilişlerin de aşağı yukarı küçük çekilişten bir farkı yok. Ee, şey olarak. Yani yapmanız gereken görev olarak gerçekten de çok büyük bir farkı yok. Kanala abone olmanız, yani bunları yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde küçük çekilişteki yapmanız gereken görev gibi. Sadece burada bir hedefimiz var. elli bin aboneye bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar ulaşırsak birinci olan kişiye on bin T L, ikinci olan kişiye beş bin, üçüncü olan kişiye iki bin beş yüz, dördüncü olan kişiye iki bin, beşinci olan kişi bin beş yüz, altıncı olan kişiye bin lira, yedinci olan kişiye beş yüz lira, sekizinci olan kişiye iki yüz elli T L para vereceğiz. bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar elli bin abone olduğumuz takdirde bu kanalda canlı yayında gerçekleştirilecektir. Üçüncü çekilişimizde e, yine aynı şekilde hedefimiz on beş bin abone bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar geçerli. Ondan sonra feshedilecektir bütün çekilişlerimiz. Sadece bir aylık çekiliş hariç, onun dışında diğer çekilişlerimiz feshedilecektir. Ee, bunda da on beş bin abone hedef şartımız. on beş bin aboneye bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar ulaştığımız takdirde on beş bin T L ödül veriyoruz. Sadece bir kişiye. O ödülü vereceğimiz kişi de bize katıldan destek çıkan bir kardeşimizin olmasını istedik. Katıldan seçeceğiz. Bilginiz olsun. Yani katıl butonu var ya, bir ücret ödüyorsunuz aylık. Ki keza şu ana kadar bir kişi bilene katıldan bize destek çıkmadı. Orası zaten gerçekten de moralimi bozuyor açıkçası. Katılı ben getirdim, bana bu konuda destek çıkan bir tane bile kardeşim yok. Sağ olsunlar. on beş bin T L ödül veriyoruz. Hala kimsenin dikkatini çekmiyor. Eyvallah. Yapacak bir şey yok. Ben e, elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ha karşılığını alamazsam da kusura bakmayın. Yani ben zarar edeceğim bir yere de yatırım yapmam. Sonuçta ben buranın dönüşünün olmasını istediğim için bu kadar yatırım yapıyorum. Açıkçası destek çıkan bir kardeşimiz bilene katıldan yok maalesef. Zaten izlenmelerimiz bilene hani gerçekten de çok kötü. Ben gerçekten de komik izlenmelere ulaştığımı ve izlenmelerin çok kötü olduğuna eminim. Abi yüz kişi bile izlemiyor. Ben yani bazı bir tane bazı kardeşlerimiz söylüyor. beş bin abonem var, işte iki bin abonem var. Kardeşim aboneler pasif olduğu için o abonelerin bir anlamı yok. Sadece rakamdan ibaret. Örnek mesela bir tane on altı nokta dört milyon takipçisi olan bir avanak var. S-, e, eski sevgilisine laf sokup Bütün videolarını piyasadan kaldıran Avanak. O Avanak mesela YouTube'a video attığında bir milyon bile izlen. Ama ilk atacağı video çok izlenir. Çünkü merak edilir. Normalde eskiden izlenmeleri düşüktü yani. Öyle on altı milyon izlenmiyordu. Yani demek istediğim şey bu. Açıkçası arkadaşlar her şey size bağlı. Sizler destek çıktığınız takdirde karşılığı gerçekten de büyük olur. Sizler destek çıkmadığınız takdirde benim elimden gelen artık bu. Yani yapabileceğim max bu. Yani birinci olan kişi yüz T L, ikinci olan kişi elli T L, üçüncü olan kişi yirmi beş T L ödül vereceğim. Bunu yapabilirim. Ha, ilerleyen zamanlarda tabii ki de böyle küçük çekilişlerin olma ihtimali ve devam etme ihtimalleri olabilir. E büyük çekilişlerden herhangi bir şekilde karşılık reaksiyon alamıyoruz. Alamadığımız için bakalım küçük çekilişlerden bir reaksiyon alırsak küçük çekilişleri yapmaya devam edeceğiz. Hani şu an yüz yetmiş beş lira para vereceğim işte. Herhangi bir şekilde YouTube'dan para kazanmamama rağmen ben bu parayı sizlere cebimden çıkartıp maaşımdan size vereceğim.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Sizlerden de istediğim tek şey kanala abone olmak, bildirimleri açmak, videoyu beğenmek. Çok zor bir başarı değil arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Durmadan abonemle oyun oynanıyor.
Rota oluşturuldu.
Ya bir on kişilik bir grup var galiba. Durmadan abone olup çıkıyor. Onun da canı sıkılıyor herhalde. <laughs> Vallahi bak. Onu hissediyorum. Arada kanalın abonesine bakıyorum. Bir, bir sayıya ulaşıyor. Ertesi gün bakıyorum tekrar düşüyor. Bir yükseliyor bir düşüyor. Birisi bizle oyun oynuyor ama kim oynuyor bilmiyorum. Arkadaşlar ben verdiğim sözleri tutan bir insanım. Karşılığını alırsam her zaman karşılığını veririm. Hiçbir şekilde karşılıksız bırakmam kimseyi. Ben hiçbir zaman öyle bir insan olmadım, olmayacağım da. Elimden geldiğince sizlere de bir şeyler kazandırmaya çalışacağım. Sonuçta ben bu kanaldan henüz bir lokma da olsa ekmek yemedim. Ama sizlere bu kanaldan bir nebze de olsa bir şeyler kazanmanızı sağlayacağım. Sadece istediğim tek şey abone olmanız. Ya abi videoyu beğenmeniz ya. Çok zor şeyler değil, kurban olayım ya. Evet, çok basit videolar çekiyorum. Ben de bunun farkındayım. Aslında böyle basit videolar çekmemeliyim. Daha kaliteli içeriklerle karşınızda olmalıyım. Ama nedense hani benim videolarım tutmuyor. Benim şansım yok. Bir şeyler gerçekten de yapmak istediğimde projelerim oluyor. Gerçekten de uğraşmak istediğim videolar oluyor ama karşılığını alamıyorum. YouTube'a atıyorum. İzlenmelerim çok kötü oluyor. Ve bu durum beni üzüyor. Açıkçası bu durum beni üzdüğünde herhangi bir izlenme alamadığım için tekrardan uğraşma gereği duymuyorum. Ha bu en azından on kişi izliyor. <laughs> on kişi izliyor.
Yani komik ya. En son attığım video otuz dokuz mu kırk kişi izlemiş. Ya bir dakika bakacağım. Dur, videonun sonuna doğru en son attığım videonun izlenmesini size söyleyeceğim. Komik ya, gerçekten de komik. Kimse izlemiyor, kimse destek çıkmıyor. Abi adam gelip yorum yapıyor. Ya beğensen ölürsün herhalde kardeşim. Rahmetli olursun herhalde. Yani beğenmek çok zor bir şey. Gerçekten de hani beğenme tuşu yok galiba. YouTube'a gelmedi bu özellik. Sadece yorum yapma özelliği var. Adam gelmiş sadece yorum yapmış. Ey kurban olduğum insan. Yani ben anlamıyorum. Yorum yapma özelliği var da beğenme özelliği mi yok sende? Ya abi çok bir şey değil ha. Yani videoyu beğenmek paralı değil. Abone olmak paralı değil. Bedava abi bunlar, beş kuruş para ödemiyorsun bunlarda ya. Evet, katılda bir para ödüyorsun ama katıldan bir kişi bile abone değil. Ama ben katıldan ne videolar çekeceğimi biliyorum. Ben bu oyunun hilesini katıldan vereyim de bak ne oluyor. Ben bu oyunun hilesini tam net bir şekilde katıla koymayı düşünüyorum. Aklımda böyle bir plan var. İlerleyen zamanlarda bakacağım duruma göre. Katıla koyma ihtimalim var. Zaten şöyle bir durum yapacağım. Katıla koyarsam da herkesin ulaşabileceği bir miktarda yapmayacağım. Çünkü onun da bir bedeli olmalı. Sonuçta oyunun hilesini veriyoruz. Açıkçası her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta. Bedel ödenmeden karşılığı alınmaz hiçbir zaman hiçbir şeyin. Ben en son attığım videoya bakayım bir dakika. En son attığımız videonun izlenmesini söyleyeceğim. Gerçekten de. Siz diyeceksiniz ki, hatta izleyen bir iki kişi vardır. Ya diyecek ki abi ya video çekme ya. Ben senin yanında olsam çekmem. İnsanın hevesi gidiyor çünkü. Gerçekten de öyle. Yani bakıyorsun, emek sarf ediyorsun, karşılığına bakıyorsun, bir hiç. Buradan dönebilir miyim? Yolu saptırdım ya. Of. Buradan dönebilirim sanırım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar benim bu hayattan hiçbir zaman hiçbir konuda şansım dönmedi. Yani YouTube'a ben yaklaşık yirmi sene de girmiş olsam bir şey değişmiyor. Ben yaklaşık ee, dokuz senedir YouTube'dayım. dokuz senedir herhangi bir şekilde istediğim yere ulaşamadım. Tabi burada benim hatalarım da var. Açıkçası dürüst olmak lazım gerçekten de. yirmi bin aboneye hiçbir şekilde shorts videosu atmadan ulaşan tek kişiyim yani çok kısa sürede ve gerçekten de bu hatayı telafi de edemedim. Bu benim hatamdı. Hatamı telafi edemediğim için kendime bazen pişmanlık duygusu yaşattırıyorum. Benim e, yirmi bin abonelik kanalım da vardı.
on bin aboneli kanalım da vardı. Bazı arkadaşlar diyor ya işte kaç abonem var? Bana bir şey demişlerdi, pardon. La polis polis bir git ya. Kurban olayım sen eksiktin ya be. Ya polis Allah rızası için git. Hadi git git. Git git defol ya. Gitsene kardeşim, git hadi. Haydi oğlum haydi. Allah'ım ya. Bak hele ya. Abi gitseniz hadi. Ya bir sen eksiktin zaten. Şöyle videoyu uzattık ama yapacak bir şey yok. Dönmem gereken yerde dönmedim. Şeyde dönmem gerekiyordu da dönmedik işte. Ya açıkçası bakıyorum yok abi yok. Kimsenin umrunda değil. Adam geliyor. Ya abi yap ya. O yorumu da yap. Artık ben o yoruma da karşı değilim ya. Valla. Gelsinler desinler hileyi vermiyorsun, yalan söylüyorsun bilmem ne. Ben o tarz insanların beni yükselteceğini düşünüyorum. Gelsinler yorum yapsınlar ya. Vallahi hiç kimsenin de yorumunu silmeyeceğim. Hiçbir şekilde silmeyeceğim abi. Dursun. Kötü yorum da olsa kabulüm ya. Yeter ki yorum yapsın. Arabayı döndüremiyoruz ya. Araba kaldı böyle. Ya eşşoğlu eşek bir git ya. Başıma bela mısın? Nesin? Bela mısın başıma? Nereden çıktın karşıma? Vicdansızım. Şarkıcı olamam ben biliyorum da. Bela mısın başıma? Nereden çıktın karşıma? Ey ey. Evet. yirmi kilometre yol var. Yani benim yapabileceğim max bu kadar arkadaşlar. Benden daha fazla bir şey beklemeyin. Ben elimden geleni yaptım. yüz yetmiş beş lira gibi bir para. Hani durduk yere. Hediye diyorum abi. Hani bana diyorlar ya sen çekiliş yapmıyorsun işte bilmem ne. Yok abi, bunu kesinlikle arada aradan üç kişiye vereceğim. Normalde beş kişi diye düşündüm ama gücüm yetmiyor. üç kişiye vereceğim. Sadece üç kişiye ödül vereceğim. Birinci olan kişi yüz T L, ikinci olan kişiye elli T L, üçüncü olan kişi yirmi beş T L. Verdiğimi de kanıtlayacağım. Videoda göstereceğim. İnşallah çekilişi kazanan kardeşimizin ihtiyacı vardır o paraya. Ya gerçi şimdi diyecek ki abi yüz lira paramı dilenciye bile versen dilenci bile kabul etmez. Allah kusura bakmayın arkadaşlar. Hiçbir şekilde emek sarf etmediğiniz bir yerden yüz lira para geliyor. Vallahi temiz para.
Ya şimdi ben açık ve net söylüyorum. O yorumları yapan kardeşlerimi istiyorum ya. Yapın abi o yorumu. yüz lira dilenciye bile verilmez. Deyin abi o yorumu. Lütfen ya, deyin ya. Demenizi de istiyorum açıkçası.
Varış noktasına ulaştınız.
Bakalım kaç kişi küçük çekilişe katılacak. Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Çekilişe de katılmak istiyorsanız üç tane çekilişimiz var. Hangisine katılmak istiyorsanız ona katılın. Bir ay sonraki çekilişimiz kesinlikle herhangi bir hedef koyulmadan yapılan küçük bir çekilişimizdir. Bilginiz olsun. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.